Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün hafta sonu, hafta sonu cumartesi akşamı hem sizlerle birlikte olalım, hem beraber bir kahve ya da çay içelim, hem sohbet edelim. Borsa hakkında, bu hafta borsada hangi gelişmeler bekliyor, neler bekliyor? Kahvemiz de geldi. Kahvemiz de arkadaşlar böyle alengirli bir kahve. Şuradan şöyle kapağından tutuyorsun, kaldırıyorsunuz arkadaşlar ki içindeki ısıyı muhafaza ediyor. Ve böyle geldiğimizde beraber karşılıklı bir kahve keyfi yapalım. O yüzden kahveleriniz okkalı, çaylarınız demli olsun diyorum. Fazla vaktinizi almayacağım, on dakikanızı alacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir öncelikle kahvemizden bir yudum alalım. Bazı arkadaşlar diyor ki Selçuk Bey höpürdetmeden içiniz falan. Arkadaşlar kahve de höpürdetmeden içilmez yani. Keyfi de orada oluyor. Şimdi değerli arkadaşlar, her şeyden önce ben Türkiye Cumhuriyeti'nin önünü parlak görüyorum. Yani bazı eleştirebilirsiniz, kızabilirsiniz, şey yapabilirsiniz ama ineriz, çıkarız, düşeriz, sendeleriz. Borsada yedi bin dört yüzler, yedi bin üç yüzleri görebiliriz. Ancak uzun vadede, ileri vadede kesinlikle ben Türkiye Cumhuriyeti'nin, çünkü bizim pasif kaynaklarımız çok yüksek arkadaşlar. Yani bu fikre nereden geliyorsunuz? Nasıl geliyorsunuz? Yani bazı şeyler söylüyoruz, bazı şeyler anlatıyoruz burada. Hemen hülo şeklinde hücum yapılıyor. Şirketlerimiz, evet, ekonomimizde bazı dengesizlikler olabilir. Enflasyonu ayarlayamıyor olabiliriz. Aktiflerimiz zayıf olabilir. Ancak bizdeki pasif kaynaklar çok inanılmaz pasif kaynaklar. Ya düşünebiliyor musunuz? Mesela Akdeniz'i düşünün. Antalya Körfezi'ni. Antalya Körfezi yani iyi yönetilse yılda on beş milyar dolar para basar. İyi yönetilse on beş milyar dolar. Antalya Körfezi'nin birebir eşleniği Mersin'de var. Mersin, Mersin sahilleri ve Mersin limanı. Mersin e, Körfezi. Oraya da mesela aynen Antalya gibi olanaklar ve imkanlar yapılsa orada da on beş milyar dolar turizmden gelir yazarsınız. Net, kılçıksız, temiz yıllık otuz milyar dolar. İyi yönetilse, güzel yönetilse, mantıklı, rasyonel projeksiyonlar yapılsa. Şimdi bu otuz milyar dolar her yıl net gelir elde edebileceğiniz iki tane pasif kaynak. Ya bu, bunun değerini düşünebiliyor musunuz? Bunun değeri kaç milyar, kaç trilyon dolardır? Bugün bütün dünyadaki, bütün dünyadaki dolarlar dokuz trilyon dolar. Böyle otuz milyar, kırk milyar dolar net gelir yazdığınız bir körfez ve pasif kaynağın satın alma maliyeti ne olabilir? Mesela Amerika için. Mümkün değil. Mesela Boğaz'ı düşünün. Dünya eğer tek bir ülke olsaydı eminim başkenti kesinlikle İstanbul olurdu. Böyle bir kent yok. Yemin ediyorum nereye giderseniz gidin. Amerika'ya gidin, Çin'e gidin, Avustralya'ya gidin, Yeni Zelanda'ya gidin, Lviv'e gidin, Münih'e gidin, Paris'e gidin, Londra'ya gidin. İstanbul unique. Yok böyle bir kaynak. Şimdi ben ka- şeye Kanal İstanbul'a ne karşıyım ne de arkadaşlar taraftarım. Fakat siz bir işin finansal boyutunu düşünüyorum. Finansal boyutunu. Oraya bir kanal kazıyorsunuz arkadaşlar. Dönümü yüz, yüz milyonlarca dolar ediyor. Vay anasını. Yüz milyonlarca dolar. Bugün ben Arizona'yı gördüm. Yeğenim doktora yapıyordu Arizona'da. Ya Arizona'nın her yerine kanal yapsan dönümü bin dolar etmez ya. Kanalın kenarındaki dönümü. Ne bileyim Petersburg en lüks kentlerden bir tanesi. Moskova istediğiniz yere kanal açın. Berlin istediğiniz yere, Hollanda, Amsterdam istediğiniz yere kanal açın. Yani kanal açtığınız yerin dönümü yüz milyonlarca do- dolar etmesi mümkün değil. Rusya'da, İngiltere'de, Norveç'te, Afrika'da, Amerika'da, Avustralya, Perth mesela, Perth kentine kanal açın asla yapmaz arkadaşlar. yüz milyon dolar dönümü yapma ihtimali sıfırdır. yüz milyonlarca dolar ediyor. Değerli arkadaşlar, o yüzden bizim pasif kaynaklarımız çok güçlüdür, çok iyidir. O yüzden ben bu ülkenin geleceğine güveniyorum. Evet, bazı sıkıntılarımız olabilir, bazı iniş çıkışlar yaşıyor olabiliriz. Kısa dönemli olabilir. E, Borsa İstanbul'da da evet neyi bekliyoruz? Biz yabancı sermayenin gelip yatırım yapmasını bekliyoruz. Yabancı sermaye, efendim siz Selçuk Bey dolar bazlı bakmıyorsunuz. Ya dolar bazlı nereye bakacaksınız ki? İşte iki buçuk dolara gelecek, iki nokta üç dolara gelecek. iki buçuk dolar, iki nokta üç dolara gelince oralardan girişler oluyor. Nedir bu da? İşte yedi bin iki yüzler, yedi bin üç yüzler. Oralarda bir talep geliyor. Nereye kadar? sekiz bin yüzlere kadar. Dolar bazlı bakabilmem için yabancının da gelmesi lazım borsaya. Yani yabancı gelecek ki o zaman biz, biz o zaman ne yapıyoruz? T L bazlı bakıyoruz. Bu dönem böyle bir dönem. Efendim seçimlere kadar böyle seçimler olur olmaz onları ben bilemem. Bir de genelde klasik düşünce vardır. Seçimlere kadar düşer, seçimlerden önce alınmaya başlar. Olabilir de bilmiyorum. Ancak eğer uzun vadeli ve minimum üç veya beş yıl vadeli bir hisse alıyorsanız ve bu BIST otuz hissesi ise değerli arkadaşlar, tepeden de yüzde otuz düşmüş, yüzde kırk düşmüş ve maliyetlenmişseniz bu ülkede iyi şeyler yapılabilir. Finansal özgürlüğünüz yapılabilir. Ancak finansal özgürlüğe karşı mısınız? Hayır. Finansal özgürlüğe, temettü emekliliğine karşı değilim. Sıkıntı onun psikolojisini yönetebilmek. Onun psikolojisi atılan tweetler kadar, anlatan, dilde anlatılan cümleler kadar kolay değil. Neden kolay değil? Çünkü ben diyorum ki evet her ay beş bin T L'lik Ereğli, Şişe, Aselsan, Ford Oto, Koç Holding, Sabancı Holding al kenara at, bunları paylaştır. on beş yıl sonra çok iyi bir yerde olursun. Ancak Bu dile kolay. Yani on beş dediğiniz zaman, yirmi beş dediğiniz zaman buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş. Bunların her biri birer yıl. Kolay değil. İnsan hayatında inişler ve çıkışlar oluyor. İnsan hayatında inişler ve çıkışlar olduğundan dolayı paraya ihtiyaç oluyor. Hastalık oluyor, çocuğunuzun evliliği oluyor, çocuğunuzun bir düğünü oluyor, bir araba yenileme ihtiyacınız oluyor veya acil bir para ihtiyacınız oluyor. Hayat bu. <clears throat> Bu sefer insanoğlu ne yapıyor? Sizin en çabuk, en hızlı, en likit varlığınız nedir? En çabuk böyle T L'ye dönecek. Mesela bu ev benim. Ama hemen anında T L'ye döner mi bu ev? Dönmez. altı ay uğraşmanız lazım bu evi T L'ye döndürebilmeniz için. Belki sekiz ay. Belki bu artan faizlerle bir yıl. Bilemiyorum. Ancak hisse öyle değil. Hissenin karşılığı hemen karşısında neyse o anda T L görünüyor. Bir şeye ihtiyaç, şey, insan ne yapıyor? Hemen o T L'yi sat, şey hisseyi satıyor, T L'yi alıyor. O anda evini mi yenileyecek, eşyasını mı yenileyecek, arabasını mı yenileyecek, çocuğunu mu okutacak veya çocuğunun hastane masrafını mı karşılayacak, Allah korusun. Kendi bir hastalık masrafını mı karşılayacak? Hemen o paradan hasta şey ihtiyacını gideriyor ve parasını karşılıyor. E ne oluyor? Hisse gidiyor. Yani siz böyle on yıl sonra şuraya gelecek, on beş yıl sonra buraya gelecek, yirmi beş yıl sonra Sasa inanılmaz yerlere gidecek. Ya arkadaş yirmi beş yıla senin ve ülkenin başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmez. Kolay değil o psikoloji. İşte bunu söylediğim için ben linç edildim çoğu zaman. Efendim sen temettü emekliliğine karşı mı? Hayır, temettü emekliliğine karşı değilim. Yapabiliyorsan helal olsun arkadaşım. Ama bunu başaran yüz insanda bir tanedir. doksan dokuzu muhakkak bunu bir yerde yüzde otuz yükselir hisse, yüzde otuz beş yükselir, orada satar, sonra tekrar geriye düşer, orada almaz, sonra bir daha yukarıya gider, bir daha da alamaz. Arkasından bakar. O yüzden ben birçok şeyi rasyonel ve mantıklı şeyler olarak yorumlamaya çalışıyorum değerli arkadaşlar. Yoksa efendim siz bu ülkenin geleceğine güvenmiyor musunuz? Çok güveniyorum. Bizim pasif kaynaklarımız çok güçlüdür. İstediğimiz kadar aktiflerde kedinin fareyle oynadığı gibi oynarsa oynasınlar, bizim pasif kaynaklarımız güçlü olduğu için yeniden ayağa kalkabiliyoruz. Yok böyle bir ülke dünyada. Bunu samimiyetimle söylüyorum. Nereye giderseniz gidin. Avustralya'ya, Perth'ten Canberra'ya, Melbourne'e, Sydney'e arabayla gidiyorsunuz. Sadece kırmızı bir toprak görüyorsunuz. Bir tane tepede bir kırmızı bir tepe var. Dağ gibi bir şey. Dağ da değil, tepe gibi. Avustralya'nın sembolüymüş o. Ya bizim burada böyle bir tepe görseniz, mesela şimdi şurasını ben görüyorum, Gölbaşı tarafı, karşı tarafım. Onun gibi yüzlerce tepe var yani. O tepe Avustralya'nın sembolü. Yok başka bir şey yok. Kırmızı bir toprak ve bir sürü börtü böcek, zehirli börtü böceğin olduğu bir yer Avustralya. Ve Avustralya Amerika kıtası büyüklüğünde bir yer. Yok bir şey. Bizim ülke öyle mi? Bizim ülke gözünü kapatıyorsun, Antalya'ya geliyorsun. Ben ayrı bir ülkeye mi geldim diyorsun. Gözünü kapatıyorsun. yüz elli kilometre sonra Konya'ya gidiyorsun. Allah Allah diyorsun, burası aynı ülke olamaz. Burası farklı bir ülke diyorsun.
Farklı bir ülke sanıyorsun yani. Türkiye'nin yedi bölgesini turistlere gezdirseniz yedi bölgeye yedi ülke ayrı gezdim der. Bu denli dinamik, bu denli renkli, bu denli mozaik güzel bir ülke. O yüzden arkadaşlar ben her zaman için temettü emekliliğine de güveniyorum. Temettü e, finansal özgürlüğe de güveniyorum. Ülkenin geleceğine de güveniyorum. Ancak tek güvenmediğim şey bizim kendi yatırımcı psikolojimiz. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler asla yatırım tavsiyesi olmayıp sadece sohbet niteliğindedir. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.